Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ağızda dağılan yumuşacık bir tahinli kurabiye yapalım. Lezzetiyle çıtır çıtır çatlayan bu kurabiyemi size mutlaka öneriyorum. Mutlaka yapın. Çay saatlerinizde, kahvenin yanında büyük bir zevkle yiyebilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım. İlk önce tahinimi yoğurma kabıma koyuyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı koydum. 100 gram eritilmiş tereyağımızı da koydum. Siz arzuya göre margarin de koyabilirsiniz. 1 su bardağı pudra şekerimi de ilave ediyorum. 3 kaşık kakaomuzu ilave edelim. 2, 3. Şimdi unu ilave edelim. Burada yaklaşık 4 su bardağı unum var ama kıvamını yoğururken daha iyi anlayabiliriz. Şimdi bu kadar yeter. Güzelce karıştıralım. İyice bunu yoğuralım. Şöyle karıştıralım. Ağızda dağılan güzel bir kurabiye oluyor. Çayınızın veya kahvenizin yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Diğer unumu da ilave ediyorum. Bundan sonrasında elimize devam edelim. 4 su bardağı un ayarlamıştım. 3,5 su bardağı unla kurabiyemizi tamamlamış olduk. Şimdi şekil verme aşamasına geçelim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Şu şekilde ceviz büyüklüğünde parça koparttık. Önce yumurta akına buladık. Sonra fındığa buluyoruz. Ve fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Ben hamurlarımı şöyle bezeler haline getirdim. Fazla zaman kaybetmeyeyim diye. Şimdi çabuk çabuk yapalım. Bu tarifimizde yumurta yok, süt yok, yoğurt yok, kabartma tozu yok. Çok basit ve de çok o kadar da lezzetli bir kurabiye. Kakaolu tahinli kurabiye. Tahinli kakaolu kurabiyem hazır. Tepsiye yerleştirdim. 180 derecelik ısıda 15 dakika pişirelim. Fırından çıkardığımızda içi hafif yumuşak olabilir. Bu soğuduğu zaman katı kıvamını alacaktır. Şimdi fırına sürelim. Kakaolu tahinli kurabiyem fırından çıktı.
Şimdi kurabiyemizi servis tabağımıza alalım. Fırından çıktığında ilk sıcağıyla beraber yumuşacık olur. Daha sonra bu sıcaklığı geçtikçe hafif katılaşmaya başlayacaktır arkadaşlar. Kıyır kıyır olacak. Mutlaka deneyin. Sizin de çok hoşunuza gidecek. Beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.